Altın arama çubukları nasıl yapılır? LL şeklinde veya iki kişi tarafından karşılıklı tutularak kullanılan, tarihi eski devirlere kadar giden arama yöntemi olup, yüzyıllar boyu kullanılmıştır. Tarihte çatal fındık ağacından yapılmış, fındık ağacının mistik gücü olduğu inancı toplumlarda yer etmiştir. Çünkü tılsım, nazarlık yapımında kullanıldığı için mistik bir güç eklenmiştir. Günümüzde bakır, pirinç, balina yüzgeci gibi materyallerden yapılmaktadır. Çatal çubukları genellikle avuçlarımız yukarı bakacak bir pozisyonda tutarız. Fazla sıkmadan gevşek bir tutuş şekli idealdir. Yere paralel ucu karşıya bakacak şekilde arama yapar, şüpheli yerde ucu yere bakacak eğilir ve orayı işaretleriz, bu halde arama yapılır. Boşlukları bulmada oldukça maharetli diyebileceğimiz LL çubukları, uzun uçları 40 cm, kısa ucu ise 10 cm olması idealdir. Boşluk bulduğunda çarpı yapar. Unutmayalım ki usta çubukçular da iyi bilir ki, sol el negatif, sağ el pozitiftir. Aradığınız metalden küçük bir parça sağ elimize alır ve arama yapmaya başlarız, hedef metale gelince çarpı yapacaktır. Fakat yanılma olasılığımız oldukça fazladır. Çünkü minerale gidecektir. Bu en büyük handikaptır, topraktaki küçük partiküllere de gidecek, bizi yanıltacaktır. Mineralden etkilenir, metal ayrımında zayıftır, söylenildiği gibi çok uzaktan metal algılaması da yapmaz. Bir de en önemlisi, arazide herkes altından çekim alamaz, çünkü altında mıknatıslanma özelliği yoktur. Bu altın metali oksidasyona uğramaz genelde, gümüş, bakır ve bronz gibi okside olup gaz salmaz ve adeta toprakta uyur ki, bu da bulunmasını güçleştirir. Çubuk, çatal çubuk kullananlar şuna çok dikkat etmeliler, asla kendi kendilerine telkin vermemeliler, yoğun bir stres varsa, uykusuzluk varsa çekim yapmayın, fırtınalı şimşekli havalarda, kapalı havalarda çekim yapmayın. Güneşli ve açık havalarda kullanın, üzerinizde metal eşya, yüzük, kolye vesaire olmasın.
Videomu beğendiyseniz
Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.